Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de çok tatlı bir şeker pembesiyle geldim karşınıza. İpim normal öbür iplerimden birazcık ince bir ip. Şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 4, 4, 4'ün katları artı 3. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdi hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Dilerseniz model kurulumuna geçelim. Ben lastik başlamadım. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelin arka yüzündeyim. Modelin arka yüzünden modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi kenar ilmeğimden sonra ilk ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu sırayı böyle bir düz, bir ters öreceğiz. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, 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 kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modelin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Şimdi burada 3 ilmeğimiz var. Bir ters, bir düz, bir ters. Bu 3 ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyoruz. Bakın bunu burada tutuyoruz. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Bu tuttuğumuz ilmeği bunun üstünden atlatıyoruz. Bir ters ilmeğimiz var, örüyoruz. Bir düz ilmeğimizi örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Tekrar buraya geldik. Bakın üçüncü arasından bir ilmek alıyoruz. Bunu bekletiyoruz. Buradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Ve bunu bunun üstünden atlatıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters.
Tekrar buraya geldiğimde bakın. Bir ilmek çıkarıyorum. Bunu bekletiyorum. Buradan bir tane düz ilmek örüyorum. Bu tuttuğum ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Tekrar bakın buraya geldik. 3 ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Bunu bekletiyorum. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bunu bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters, bir düz örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Tekrar buraya geldiğimde bakın. 3 ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Bekletiyorum bunu. Buradan bir düz ilmek örüyorum. Bunu bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters, bir düz. Sonra burada bir ters ilmeğimiz var. Örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Dönüyoruz. Modelin tekrar arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir modeli bitirdik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimizi nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Aynı alttaki gibi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. İkinci modele başladık. Bu sırayı yine aynı böyle bir düz bir ters devam ediyoruz. Bakın bir modeli bitirdik. Şimdi bu sıra modelin ön yüzündeyiz. Modelimizi kaydıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar buraya geldik. Bakın 3 ilmeğe geldik tekrar bakın. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Bekletiyorum bunu. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Tuttuğum ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters, bir düz. Burada bir ters ilmeğim var, örüyorum. Tekrar bu üç ilmeğe geldim bakın. Aradan bir ilmek çıkarıyorum. Bunu tutuyorum. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bu tuttuğum ilmeği, boş ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar bu üç ilmeğe geldik. Alıyorum bakın, tutuyorum ilmeği, bırakmıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu aradan çıkardığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters. Tekrar bu üç ilmeğe geldik. 3 ilmeğimin aradan giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Öndeki ilmeğimi düz örüyorum. Bu ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Burada tekrar bir düz, bir ters örüp kenar ilmeğimizi de örüp dönüyoruz. Modelimizi iki kez kurduk. Şimdi arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine ilmeklerimizi nasıl görüyorsak öyle örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz, bir ters, bir düz, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İki kez modeli kurduk. Birinde kaydırdık. Şimdi tekrar üçüncü modeli yine buradan kuracağız. Onun için ben videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de örüp dönüyorum. Modeli iki kez kurduk.
İsterseniz şu tekrar nasıl kuruluyor onu da kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bakın burada 3 ilmek var. 3 ilmeğin arasından giriyorum. Buradan bir ilmek arıyoruz. Bir düz ilmeğimizi örüyoruz. Bunu bunun üstünden atlatıyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ilmek tersimizi örüyoruz. Tekrar bu 3 ilmeğe geldiğimde aradan bir ilmek çıkarıyorum. Bunu bekletiyorum. Bir düz örüyorum. Bunu bunun üstünden atlatıyorum. Tekrar burada bir ters ilmeğim var, örüyorum. Bir düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters. Tekrar 3 ilmeğe geldiğimde aradan bir ilmek çıkarıyorum. Bekletiyorum bunu. Öndeki ilmeğimi düz örüyorum. Bu ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar 3 ilmeğe geldiğimde buradan bir ilmek çıkarıyorum. Bekletiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği bunun üstüne atlatıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters. Tekrar buraya 3'e geldiğimde bir ilmek çıkarıyorum. Bekletiyorum. Öndeki ilmeğimi düz örüyorum. Bu aldığım, aradan aldığım ilmeği bunun üstünden atlatıyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bitiriyorum. Üçüncü modelimizi kurduk. Ben size şimdi kamera arkasında ördüğüm modelimin ilerlemiş halini göstereceğim. Burası modelimin ön yüzü. Özellikle yazlık merserize bluzlarda falan çok güzel duran bir model. Burası arka yüzü. Burası ön yüzü. Bu sizinle beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.